Mimar Sinan'ın mimar ve mühendislere önerisi. Diyor ki, yapılan eser ister bir fukara hanesi olsun, isterse devlet şaheseri, dünya durdukça durası yapılmalıdır. Mimarın, mühendisin halka borcunu ödemesi, yaptığı eser mukim, sağlam olmalıdır. Dünya ile beraber yaşayacak ideali ile yapılmalıdır. Eserin planları iyi çizilmelidir. Mahalli sağlam zeminden seçilmelidir. Temeller muhkem olmalıdır. Mimar, mühendis, usta, kalfa, işçi ehil olmalıdır. Bunlar iyi biline. Yapılan eserin mahalli, mekanı, yolları, su kanalları çok iyi ayarlanmalıdır. Malzeme çok sağlam olmalıdır, helal olmalıdır. Asla haram para karıştırılmamalıdır. Haramın üstü dağ dibi kıldır. Helalın dibi dağ, üstü kıldır. Bunlara dikkat edilmelidir. Başta manevi vebal düşünmelidir. Bir gün Hakk'a hesap verileceği devamlı göz önünde tutulmalıdır. Haydi Allah'a emanet olunuz.
Sinan'ın hesap notlarını izliyoruz. Tezkiretül Ebniye adlı eserinden.